İki tarafa sokağa da cephe. 2400 metreyi alırsanız ne yapabilirsiniz? Yani 2400 metreyi alırsanız burada diyelim 3 kardeş, 3 bacanak veya 4 bacanak değil mi?
Evet.
4 bacanak var mı ya?
Vardır abi.
Vardır değil mi?
Yani benim eniştemler rahmetli olmasaydı eniştem bir tanesi 4 bacanaktı.
4 bacanak. Ha, 4 Değil mi?
Ama şu an 3 bacanak var.
Çok vardır yani muhakkak.
İlla ki vardır.
Bacanaklar iyi anlaşıyor çünkü kadınlar iyi anlaştığından dolayı.
Evet.
Kardeşler iyi anlaşamıyor çünkü görümceler <laughs> anlaşamıyor mu?
Evet, anlaşamıyorlar ha.
<laughs> Genelde. Evet, 4 kardeş, 4 bacanak burayı alabilir. Niye alabilir? Niye onu söylüyoruz? Çünkü yola cephe geniş. Yola cephe bir tanesinde ev var. Bir eski ev, bir yeni ev, biraz daha yeni ev göstereceğiz. Bir tanesinde ev, ahır var. Orayı biri kullanır. Diğer 3 parseli de böldürürse diğer 3 kardeş, 3 bacanak da buraya kendilerine ev yapabilirler. Çünkü yola cephe geniş olduğu için bu özel bir bilgi. Emlakçılar bunu söylemezler. Biz söylüyoruz değil mi?
Evet.
Farkımız bu.
Var.
Emlakçılar alır hemen satışa koyar. Kendileri böler, üzerine parayı koyar, satar. Tabii ki ticarettir, herkes yapar ama biz tabii elimizden geldiğince biraz da müşterilerimiz bazı şeylerden faydalanmasını isteriz değil mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Telefon elimde, ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Yerin şeyine bakıyorsundur.
Yo, ona baktım.
Ona baktın.
Ona baktım. Yeni video yükledik ya.
He, evet.
YouTube'da yorum yapıyorlar ya müşterilerimiz. Yorumlara cevap yazıyorum. Gördükçe bakıyorum sorusu olanlara veya gördüğü mesela videoyu izliyor. Bazıları fiyat soruyor. Fiyat hep başlıkta da yazıyor. Açıklama kısmında da fiyat yazıyor. Videoda fiyatı söylemememin nedeni bir ay sonra mal sahibi fiyatı değiştirebiliyor. O yüzden söylediğin zaman olmuyor. Bu sefer diyor ki ya sen bu fiyatı söylemiştin ama bir ay sonra 2 ay sonra fiyat değişince bu sefer sıkıntı oluyor. O yüzden videonun başlığına yazıyorum. Oradan değiştirebiliyorum açıklama kısmına. Bunu da bilgisini verelim. Bazı müşterilerimiz bize kızıyor. Şaban Bey neden fiyatı söylemiyorsun? Başlıkta ve açıklama kısmında fiyat yazıyor. Bilginiz olsun. Müşterilerimize burada yaptıkları yorumlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka yapın. Sayfamız daha yüksek. Sizlerin vesilesiyle daha da yükseklere çıkacak. Evet değerli dostlar, bugün Balıkesir Gönen Asmalıdere mahallesindeyiz. Asmalıdere büyük bir mahalle. Gönen'e yaklaşık 10 kilometre mesafede. 2480 miydi? Öyle bir şey.
Evet, 2480.
2480 metre büyük bir arsa. Evet, büyük bir arsa. Burada tapuda ev, ahır ve dam, hayvan damı ahır olarak işli, kayıtlı, resmi olarak elektrik, suyu, altyapısı var. Evet, burada eski bir dam var. Efendim, samanlık var. Şimdi onları da göster. Alanımız düzgün bir alan. Bakın yerimiz burası şu an içerisinde. Şurası yol, sokak yani. Şurası böyle sokak böyle gidiyor. Bakın malzeme atılmış. Burada elektrik. Sınırımız şu teller. Şu karşıki teller. Bakın sınırı etrafı tellerle bu şekilde çevrilmiş. Şu karşıdaki hayvanları olan ayrı bir yer. Bizim telimiz burası. Efendim ve burası. Şimdi evleri de göstereceğiz. Biz arsamızın üst kısmına, yani köyün üst kısmına çıktık. Buranın avantajı şu. Buralar mera alanı. Bakın bundan sonra ev yok. Meraya açılıyor. Burada hayvanlarınız varsa, hayvancılık yapacaksanız, bazıları 2,5 dönüm, 3 dönüm yer istiyorlar köyün içerisinde. Alın burada damınızı, samanınızı, teşkilatınızı kurun. Meranın dibinde hayvancılık yapın, değil mi? Çok güzel olur.
Evet, çok güzel olur abi. Muazzam bir yer. Yani dediğin gibi yani mera.
Yani Mera köyün üstü, Yani ev yok.
Mera çok kıymetli bir şey yani. Evet.
Kimseyi rahatsız etmeyeceksiniz.
Evet, evet.
Köyün camisi bakın orada. Yani köy aşağıda kalıyor. Biraz da böyle hafif yüksekte kaldığı için konum olarak güzel. Evet, buradan gidelim istersen.
Evet.
Toprağı da güzel. Burada yani güzel bir şey yapılabilir. Güzel işler yapılabilir.
Bu köyde bakkal var değil mi abi?
Bakkal var köyde.
Ulaşım var mı?
Ulaşım salı ve cuma günleri oluyor. Haftada 2 gün.
Ama Manyas yolu, Gönen Manyas yoluna ne kadar burası?
Yani buradan bir 3-4 kilometre yola çıkarsanız ki o da araba lazım olacak. Bakın burası sokak. Burası yol. Olduğu gibi bu arsamız yola buradan böyle cephe. Burada işte koyun bakma yeri. Yine önü de sokak. Orayı da göstereceğiz. Bakın burası ahırı, damı ne derseniz. Burada önünde büyük bir dut ağacı var. Buraya böyle bir beton atılmış. Zeytin ağacı var. Nar ağacı var. Dışarıda eski bir tuvalet var. İncir ağacı var burada. Yine. Bakın burada eski usul. İşte sen böyle bir şey de yapsaydın olurdu. Senin gerçi şeyin var. Bakın burada yakıyor.
Evet.
Burada şeyini yapıyor değil mi?
Evet, salça.
Salçasını, şeyini, ıvırını, değil mi?
Salçanı, malçanı her şeyini yapabilirsin. Evet.
Yani bakın güzel büyük bir çam ağacı var burada. Yine zeytin ağacı var. Bahçe düzeni bakın.
Var ama bakan yok. Şeylere.
Burada ev var. Bu ev çok eski değil. Beton bir ev. Evet. Burası ne abla? Eski ev mi burası?
Burada fırın vardı. Fırın.
Ha, fırın mı var?
Fırınlık ha, fırınımız bile buraya da işte bakan yok, böyle ekmek fırını vardı burada işte.
Bir bakalım mı fırın? Şey mi? Otomatik fırın mı?
Yok be ya, ekmek fırını işte şeyle.
<laughs> Ha, ha, ekmek fırını.
Çalı çırpı yakıp fırın.
Ha, orayı kapatmışsın.
He, ekmek fırını.
Tamam.
He, arkasına da burcu işte ama diyeyim ya ben burada duramayayım. Babam 90 yaşında babam var.
Evet. Buraya bir beton atılmış. Evin önü böyle güzel oturmalık. Buraya teyze çiçekleri dizmiş. Böyle buraya bir asma koymuş. Güneş paneli var burada.
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisi.
He, enerjisi.
Buradan sıcak suyunuz var değil mi?
Evet, sıcak suyumuz var içeride.
Evet, sıcak suyu da var.
Bu da buradan yıkılacak işte. Ama diyeyim ya bakamayız hiçbir şey.
Eski.
Adam geliyor bir gün.
Teyze yaşlanmış artık ben bakamıyorum diyor. Adam da gelmiyor diyor.
Gelmiyor veya bakamayayım evin yanlarına.
Artık canıma tak etti diyor. Ben gideceğim diyor. Satacağım burayı.
Ben aç aç.
Açalım mı?
Ben gideceğim değil mi? Adam gideceğim diye. Ben evet ben kızlar hepsi orada Yıldız Otel'de duruyor benim adam.
Adam mı diyor? Adam bırakıyor seni yani. Evet, bakın yerler eski sistem kalebodur yapılmış. Böyle bir girişi var. Burada mutfak var.
Odalar falan büyük.
Mutfak yine eski sistem. Böyle eskiden böyle betondan yapıyorlardı değil mi?
Evet.
Evet.
Kalebodur yapıyorlardı. Bu şekilde bir tane mutfak dolabı. Tabii bunlar eski. Bunlar yıkılıp yerine yeni mutfak dolabı yapılabilir. Daha da güzel olur. Veya bu şekilde.
Yapılabilir ama diyeyim ya işte biz yeni de düğün yaptık çocuğa.
Evet. Tavan yüksekliği iyi. Beton. Duvarlar yığma tuğla herhalde, değil mi?
Evet.
Tuğladan yapılmış.
Tuğla tuğla hepsi tuğla.
Bakın kapılar böyle eski sağlam.
Marle eski sistem bakın. Marle böyle geniş bir salon. Tavan yüksekliği güzel. Duvarlar kırık dökük çatlak patlak yok.
Yok yok, hiçbir yerde yok çatlak patlak.
Bakın taş gibi ev, taş gibi ev, geniş bir salon.
Ben evlenme çıkıyorum, çok geniş banyo.
Burası banyo.
Banyoda.
Yine geniş bir banyo. Yarım seramik yapılmış. Efendim orada ne var?
Klozet var.
Ha, yine şey örmüş. Küvet. <laughs>
Evet.
O zamanlar öyleydi.
Duvar örerek küvet yapılmış. Evet.
O zamanlar oturma odası.
Burada bir oturma odası.
Maşinga, kışın yakmak için.
Maşinga var. Kuzine soba.
Evet.
Burada bakıyorum. Burada sokağa bakıyor. Camlar alüminyum.
Camlar kocaman, çok ayağım. Çok ayağım.
Alüminyum cam.
Camlarda bir sorun yok yani. İyi camlar.
Camlar bu şekilde alüminyum. Sokak parke taşı. Bakın buradan da sokağa cephesi var. O yönden de güzel. Evet.
Tavanda da
Tavanda da sıcak olsun diye köpük yapmışsınız değil mi?
Altı kalın köpük, betonun üstünde, üstünde de bu ince desenli köpük var işte.
Evet.
Burasını öyle yaptık oturma odası diye.
Şimdi 1, 2, misafirleri buraya mı koyuyorsun?
Burası misafir odası. Evet, misafir odası.
Buraya niye oturmuyorlar?
Buraya da oturuyorlar, oraya da işte.
<laughs>
Nereye isterlerse oraya. Nereye isterlerse oraya.
Evet, misafir odası burası. Ben misafir olduğum için ben buraya oturayım.
Buraya oturabilirsiniz.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, buyurun.
Yani misafir buraya, çocuklar oraya.
Tabii. Ya bazen insanlar burayı.
Çocukları buraya sokmuyorlar.
Kış olduğunda zaten hep bir yerdeyiz.
Anneler çocukları misafir odasına sokmuyor, biliyor musun?
<laughs> Bir gelsin benim torun var şimdi hemen karıştı ya bunları bir görsem ben.
Kirlenmesin oraya misafir. Torunlar konuyor ama tatlı oluyor değil mi?
Koyayız çok torun her yeri dağılır.
Dağıtıyor mu?
Evet.
Eski vitrinler, bunlar da eski tip vitrinler.
Evet işte.
Hatıralar burada.
Kızın vitrini bile o kız getirdi koydu.
Kızın vitrini mi?
Benimkisi daha küçüktü.
Evet, ev genel olarak sağlam bir ev.
Evet, ben oturmadım burada zaten. Hiç oturmadım.
Sadece ince işçilikler yapılacak. Banyo ve mutfakta bazı eksikler var. Onlar yapılacak. 1, 2, bu da mı oda?
Burada gene bir oda var.
Yatak odası mı?
Tabii yatak odası bu da.
Evet, bu da yatak odası.
Yatak odası burası da.
Bakın yatak odası da güzel.
Kocaman büyük.
Genişliği güzel.
Geniş. Burasına biz böyle dolap yeri ikisine de yaptık.
Burası,
İkisinde de kapamadık dolaplarını.
bakın burası dolap, gömme dolap yeri yapılmış.
Ötede de var. Ötede de var.
Fakat buraya dolap yapılırsa çok da güzel olur.
Yapmadık. Ötekinde de var. Bak aynı arkada ikisinde o misafir odasında da var aynı.
Bu da dolap vaziyetini görüyor işte. Bu da perde. Çekti perde, değil mi?
Yapılmadı işte. Ya daha çok bizim baştan durumumuz biraz iyiydi.
Garibanlık ya, değil mi? Eskiden garibanlık.
Sonra durumumuz bozulunca evler öylece bir de çatı da yapamadık. Adam Rusya'ya gitti, bilmem ne gitti, öyle böyle derken Rusya'da 3,5 sene kaldı.
Eyvah eyvah. Rusya'ya çalışmaya mı gitti? Ha.
Bir sene 14 ay daha ben yeni evliyken kızanlar çok küçük Libya'da kaldı.
Ha, çalışmaya gitti.
Ha, çalışma.
Evet.
Ondan sonra işte hani bir daha durmadık burada. Şu oda biraz çukur geldi, bu oda aktı.
Evet. Evet, şimdi 1, 2, 3 tane oda var.
Heh. 3 tane oda.
Bir tane de burayı sayarsak büyük bir salon.
Koca salon burası işte.
Yani bunun çatısı var değil mi?
Mutfağım da büyük, çıkma büyük bak burada. Yaptık işte, çatı olduğuna çıktım ben buraya. Bu sene 5 sene olacak çıkalı.
Çatısı var. Akma falan yok değil mi?
Hiç kesinlikle yok.
Hiçbir şey yok. Geniş bir ev.
Ama çok aktı. Şu adama o kadar aktı ki çatı yapmadan hiç duramadım.
Ha, önceden aktı.
Onun için hiç durmadım.
Tamam.
İşte evet, biraz çukur kalmış orası.
Şimdi orada biraz masraf var.
Şimdi
Mutfakta masraf var. Biraz da yapılırsa burada bir masraf.
var ya, isteyen yapar, başka yerde bir masraf yok.
İsteyen yapar, isteyen yapmaz diyorsun. Evet.
Ya benim gibi bir insan olursa yaşlı ama gene eğer insan oturmaz bakarsın yani. Ben otururum burada ölene kadar.
Sen oturursun.
Hani yok mahalleyi değiştirelim, yok yer değiştirelim demem, bana yeter burası.
Evet. Evet, bahçesi güzel. İşte burada oturup dinleneceğim.
Orada durdum zaten. Yazın zaten buraları yetiyor bize.
Şimdi buraya bakalım mı? Buralar
Bakın ama hiç şey, tertip güzel kalktı yani.
tertip. Buralara ayakkabıyla mı girelim yoksa temiz mi ayakkabıyla mı gireyim?
O arada baştan duruyduk biz. He? Girin hadi ya, girin.
Ha, bir şey olmaz.
Odaların içine girmezsiniz, oraya kadar girin.
Tamam. Bunlar kapılar kilitli mi? Ha, açık.
Örtük veya oralarda düzük.
Bakın burada eski evler. Önceden.
Yani bunlar bakılsa burada bile oturuluyor.
Evet.
Yazın çok serin, aşırı serin oluyor.
Ha, kerpiç ev değil mi bu?
Evlerimiz güzel yani, buralarda da ben çok durdum.
Bu ev kerpiç ev.
Ama 4 seneden beri sula yapmıyorum, şuradan biraz akmaya başladı. Çatı acık aktarmak isteyecek.
Ha.
Bak tavanları falan güzel, ben burada çok durdum.
Tamam, bu eski. Tamam. Böyle bir uzunlamasına böyle eski evler hep.
İşte bak böyle akınca bak bu tavanlar çok güzeldir.
Ha.
Akınca kay buraya onu bunu langır lungur doldurayım ne varsa işte.
Yine burada ya bizim bundan vardı ya. Bunu görünce aklıma geldi. Bizim gardırobumuz böyle.
Ha işte benim kardolabım oldu başta.
<laughs> Eskiden bizim gardırobumuz böyleydi.
Evet.
Gelsene böyle.
Kızan ne getirse koyuyor oraya. Kızan arabacıklar. Buralarını çekip göstermeyin millete.
Baksana. Ya bu güzel bir şey ya. Ben eskileri hatırladım. Ta çocukluğumda böyle vardı.
Benim gelinlik gardırobum 40, 44 işte 77'de evlendim.
Gelin. Aa, ya bizde de vardı.
77'de. Evet.
Eskiden. Onu hatırladım.
Bu oğlanın beşiği getirdik, onu bunu koyuyoruz için.
Tavan böyle ahşap.
Evet, o öyle bu yankını yaptırdıydık işte.
Eski kerpiç. Burada yaşamıyorsunuz. Burada sadece
Yok yok. Ama yaşansa yaşanıyor, çok güzel oluyor serin, kışında sıcak oluyor.
bu tabanca kimin? Bu tüfek çalışıyor mu?
Adamın ha.
Oo. Tamam, bunu hiç ellemeyelim o zaman.
Evet, ellemeyin.
Tehlikeli. Evet, bakın.
Ama hiç bakış görüş yok yani. Ne su. 5 seneden beri kızanlara gelin acık bana ne yapayım? Ne bu duruyor burada ne şey?
Bunları sen mi ektin?
<laughs> Ben ektim.
Ne güzel. Sarımsak oluyor yani burada.
Olma olayı da işte hep yapmak istiyor. Biraz da işte uğraş.
Uğraşamıyorsun değil mi? Burada da bir oda var.
Mutfak.
O, burada durdum zaten. Mutfağım buradadır.
Nasıl mutfak ya?
Evet.
<laughs> Mutfakta yatıyoruz. <laughs>
Yatardık yatardık.
Evet, mutfakta yatıyoruz.
Bak önceden burası benim ev oturma odamdı. Şurada da köşede bir banyo vardı mesela. Buraya bak ıvır zıvır hepsi burada bak.
Evet.
Benim salçalarım bilmem ne buraya bak.
Salça var, turşu var. Oh oh.
Her şey burada.
Burası senin şey. Bura ne kadar serin ya.
Ama işte burası çok güzel oluyor.
Kerpiç ya.
Yani.
Bak şimdi ben burada bir soğuyayım.
Değil mi?
Burası buz gibi yazın. Adam yatıyor zaten gündüz.
Nasıl sıvayacaksın sen bunu?
İşte Kolay ama bana zor geliyor artık. Çok belim ağrıyor.
Neyle sıvıyor?
Neyle sulayayım ben bunu şimdi, çatlaklarını oralarını alça malça bir şeyler yapıp.
Toprakla mı?
Çimentolu mu montolu.
Çimento mu?
He, çimento alça.
Ama kerpiçe, bunu kerpiçle sıvamak lazım ya.
Çamurla mı değilsin?
Ha.
Çamurla pek sulamayayım yani. O, şimdi o kabarıkları ama 5.
O eskiden kaldı diyorsun.
sene sulamadım.
5 senedir ellemiyorsun.
5 senedir elleyemeyeyim. Düğüne suladım en son. İşte bak oraları falan hep şey yapacaksın.
Evet, gitti gidecek.
İndireceksin ondan çimentolu böyle sulayıvereceksin.
Kerpiçe. Aslında var ya, akşam var ya geleceğim burada yatacağım.
2 saatlik bir işi var.
Evet.
Çok güzel olur.
Yazın bura.
Kışın da çok sıcak oluyor. Dakikada tabii.
Ha, kışın da sıcak oluyor değil mi?
Benim bak şurada maşingam vardı.
Evet.
Şurada da bir önceden banyo vardı. Hem burası yatak odası da işte. Hem şey, dışarısı koca camı falan sonra açtırdım işte.
Ne güzel. Bak cam pimakan.
Kocaman oturayım diye.
Aa, buradan bahçeye bakıyor.
Tabii öyle.
Evet.
Nereye bakardım alem koyunlarına.
Aa, Mera ne güzel.
<laughs> Orada.
Buradan koyunları izle. Hayal kur değil mi?
Evet.
Evet.
Hayal.
Ama şimdi istemeyeyim kay burada orası iyi geldi.
Evet.
Önceden hep çıkmayacağım dedim buradan. En sonunda çıktım.
Tamam teyze.
Ama bakmayınca bir an oldu evde.
Bakmayınca virane oldu diyorsun.
Evet, azıcık aktarmazsak ben bir yere gidemem bu kışın. Çünkü öteye buralara.
Başka bir yer var mı göstereceğimiz? Evi gösterdik, burayı gösterdik.
Yok. Yok.
Bir de sokağı gösterelim, bahçe giriş kısmını.
Sokağa işte
Yani şu olay şöyle güzel. Buraya beton atılmış, tertemiz. Burada baktığımız ev, ilk baktığımız yer. Burada böyle kafayı eğmek lazım. Dikkat et. Evet, sınırımız evin giriş yeri burası. Ana giriş yeri, sokağı burada. Bakın böyle beton, bakın demirler gibi tuğla örülmüş. Yani bu kısım sağlam, betonarme, kolonlu kirişli.
buraya mesela motorunu koy, romorkunu koy, taksini koy.
Değil mi?
Odunu kömür, bak odunlar kömürler burada.
Taksini koy. Evet,
Mahsulumuz olduğuna koyardık buralara falan. Hani buğday yapardık.
evet, arabayla giriş yapabilirsiniz bu şekilde. Sokak kısmı da burası parke taşı döşeli bir sokak. Evimizi şöyle gösterelim. Bakın betonarme olan evimiz bu şekilde. Çatı böyle eternetle yapılmış. İçine izolasyon yapıldı mı? Koruma. Sıcak soğuk olsun diye arasına.
Her şey var. İzocam var.
Var değil mi? Evet.
İzocam var altta, çok sıcacık oluyor dakikada.
Evet bak.
Hem de serin oluyor. Yazın da ileriden içine giremezdik biz bundan, çok sıcak.
Evet, sıvanmış. Bu boyanabilir gerekirse.
İşte buradan bak yoldan o yana doğru.
Güzel bir görünüm sağlanabilir. Buradan bu şekilde buradan yola cephe var. Bir de sokakta orası.
Bak buradan yol.
Sokaktan da az önce gösterdiğimiz yerde.
Bak şimdi buradan böyle. Hep buraları. İşte buradan böyle biz hayvanlarımız falan hep buradan geçiriyoruz. Ta oraya kadar.
Burada bakın sokakta böyle devam ediyor.
Ta o direğe kadar oradan bizim işte. Hop o direğe kadar öyle bizim.
Evet evet, gördük gördük.
Evet. Yani.
Evet bakın bu şekilde elektriğimiz, suyumuz, altyapımız, her şeyimiz hazır. Evet burası satılacak. Teyzemiz burayı satıyor. Artık canıma tak etti.
Teyze istemeye gitme.
Gönen'e gideceğim. <laughs> Gönen'e gideceğim diyorsun.
Dede dede. He?
Tamam, seni Gönenli yapalım.
Hiç istemeyeyim görene gitme.
<laughs> Satıyor mu?
Ya hepsi bak şimdi üç, iki tane kız var, bir tane oğlan var, gelin var, baba var.
Ha, onlar istiyor, para istiyor.
3-4 seneden beri.
Tamam.
Ya biz oradayız, sen buradasın değil. Babam da orada değil.
Ha, gel diyorlar, tamam.
Senin ne işin var burada değil bana.
Gel diyorlar. Sen burada yalnız kaldın, senin yanına alacak.
Evet sen yalnız burada kafayı bozacaksın yalnızca değil.
Tamam, tamam.
Ben konu komşu içindeyim, yalnız değilim.
Tamam, seni oraya alıyoruz o zaman.
<laughs> Bilmiyorum, kısmet.
Tamam, evet değerli dostlar bugün.